Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Bugün sizinle beraber televizyon ünlüleri, YouTuber'lar vesaire üzerine konuşacağız ama öncelikle bir hikayeyle ben başlamak istiyorum bugünkü videoya. Hikaye Emil Cioran'ı, yani aslında 20. yüzyılın yetiştirdiği en büyük felsefecilerden bir tanesini içeriyor. Şimdi bir gün Zürih'te bir konuşma yapması için işte Emil Cioran'ı, Cioran diye okunuyor diye yanılmıyorsam, Zürih'e davet ediyorlar bir konuşma yapsın diye. Tabii şimdi sahneye davet edilirken de hani böyle bir övülüyor, işte sen böyle iyi bir adamsın, iyi bir felsefecisin, şöyle şahane bir adamsın vesaire falan diye böyle ardı arkası kesilmeyen metiyeler düzülmeye başlıyor Emil Cioran adına. Emil Cioran da şaşırıyor tabii, çıkıyor sahneye ama yani sahneye çıktığı zaman yanındaki işte çevirmeni dönüyor, bakıyor ve ama ben sadece bir soytarıyım. Şimdi şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Bu kadar övülmesine, bu kadar düzlen metiyelere Emil Cioran gibi gerçekten de döneminin en büyük ahlak felsefecilerinden biri olarak sayılan bir insan ama ben sadece bir soytarıyım diye tepki verirken acaba bize ne oluyor? Ben onu çok merak ediyorum. Bize ne oluyordan kasıt ne? Bugün televizyonlarda neden ünlü olduğuna dair hiçbir fikrimizin olmadığı tipler sırf biz ilgi gösteriyoruz diye oradalar ve ünlüler. Garip bir biçimde. Herkes tanıyor, herkes ne diyor diye dinliyor. İşte kiminle beraber ne yapmış, ne etmiş falan. Ne iş yaptığı haricinde yaptığı her şey konuşulan tipler türediler ve dediğim gibi sadece biz ilgi gösterdiğimiz için. Evet, gerçi bu arada yani televizyon izlemiyorsanız belki bundan kendinizi muaf tutuyor olabilirsiniz ama aslına bakarsanız biz de bir şekilde televizyon izlemeyen bir insan bile olsanız sonuçta internet var vesaire var, ne tweet atmış ne demiş vesaire falan diye oradan da takip ediyoruz. Yani televizyon kısmına çok takılmayın diye bunu özellikle altını çizmek istiyorum. Ve dediğim gibi yani gerçekten de ne idüğü belirsiz tipler inanılmaz derecede ilgi görüyorlar, sürekli televizyondalar. Ve hani saçma sapan beş para etmez fikirleriyle kanaat önderliğine soyunuyorlar ve sinir bozucu bir biçimde bunu da gerçekleştiriyorlar. Bir yere kadar kanaat önderi oluyorlar. Gençler işte ne dediklerine kulak veriyor. Yani onların yönlendirmeleri doğrultusunda hareket ediyor vesaire vesaire. Ve bu gerçekten sinir bozucu bir hal almış durumda. Kazandıkları paradan falan bahsetmiyorum bile yani hani oraya gelene kadar hani esas etik olarak problemli olan kısmı var. Benim sinirimi daha çok bozan ki kazandıkları paraları düşününce de ayrıca sinirim bozuluyor. O apayrı mesele. Ama ona belki başka bir videoda değinmek gerekiyor. Bir türlü anlayamadığım şey de biraz da şu. Bu insanlara bu ilgiyi gösteren insanlar hani kendilerinin bu gösterdiği ilgiye ayırdıkları zamanla bu kadar mı değer biçiyorlar? Yani elinizde sonsuza kadar vakit olmalı. İşte her şeye ilgi göstermek istediğiniz her şeye ilgi gösterebiliyor olmanız gerekiyor ki böyle har vurup harman savurun bu adamları ünlü yapacak. Bu adamların hani bu kadar ünlü olmasına ve para kazanmasına yol açacak kadar zaman ayırabilin.
Kimsenin böyle bir vakti yok. Kimsenin böyle bir şey yapabileceği, kenara koyabileceği, tasarruf edebileceği ilgisi yok. Ama yine de bu şekilde bir harcanıyor ve bu beni gerçekten inanılmaz derecede hem rahatsız ediyor hem de şaşırtıyor. YouTube tarafına gelecek olursak zaten YouTube tarafını siz benden de iyi görüyorsunuz. Ben her zaman kim ne yapmış vesaire falan kontrol edemiyorum ama tabii ki hani Google sağ olsun şahane öne çıkan algoritmasıyla saçma sapan videoları gözümüze soktuğundan anlıyorum. Ha evet geliyor ya, yeni trend bu falan diye böyle bakıp diyebiliyorsunuz. Ben de diyebiliyorum. Ama dediğim gibi siz daha iyi görüyorsunuz, daha yakından takip ediyorsunuz pek çok şeyi ve hani saçma sapan içeriklerle büyük kitlelere ulaşan, milyonlar izlenen, ona göre de takipçisi olan insanlar da çok fazla ve hani tabii ki istisnai durumlar var, çok güzel içerikler de var. Yani YouTube'un güzel yanı o zaten. Aradığınız zaman, onun peşinden gittiğiniz zaman çok güzel içerikler de var. Ama çoğunluk hala çok ucuz, çok bayağı izleyenin aslında midesini bulandırması gereken şeylerle bir yerlere gelinen bir mecra haline geldi ve belki işte ne izlersek oyuz mevzusunun da öne çıktığı bir şey yani hani toplum böyle olduğu için bu insanlar da böyle ya da bu insanlar böyle olduğu için toplum böyle. Ben zannetmiyorum. Bir kişinin toplumu bu kadar etkileyebileceğini ya da birkaç kişinin toplumu bu kadar etkileyebileceğini zannetmiyorum. Aslına bakarsanız toplum biraz böyle olduğu için YouTuber'lar veya işte televizyonda gördüğümüz insanlar biraz böyle ve onların da aslında ünle, belki parayla, belki işte şöhretle, şanla, şöhretle vesaireyle ayrılamıyor olmasının ve buna bağımlı olmasının getirdiği bir şeyle hep bir dozu yukarıya çıkma, yani ne derler ona, dozajı arttırmasıyla daha da beter hale geliyor. Birbirini tetikleyen ama sanki bütün bunların temelinde ilk önce toplumun yattığı bir düzen ortaya çıkıyor. Ve bu insanların her birine de eğlence sektörünün rockstarları gibi davranılıyor. Biraz üzücü olan kısım da bu. Hani müzik tarafında eyvallah gene anlaşılabilir bir şey vardır. Müzik bir sanattır sonuç itibariyle ortaya koyduğunuzun hani o işin ortalaması YouTube'dan daha yukarıda olabilir. Ama işte dediğim gibi YouTube tarafında da böyle hani ne yaptığı gerçekten de belli olmayan ya da işte aslında tam tersi ne yaptığı belli olan, videolarına baktığınız zaman anladığınız, kalitesini de anladığınız, neyin peşinde olduğunu anladığınız insanların bu kadar rockstar muamelesi görmesi gerçekten de bana üzücü geliyor. Bana kalırsa ki ben zannetmiyorum ki burada benimle aynı fikirde olmayan birisi olsun. Her alanda ortaya konan iş ve onun akabinde görülen ilgi doğru orantılı olmalı. Yani iyi bir iş yapıyorsanız iyi ilgi görmelisiniz. Çok insan, yani çok insan da değil aslına bakarsanız. O kaliteli içeriğin kabul edilebiliyor olması lazım. Yani hani insanların bunun farkında olması lazım ve buna nazaran da yayılması gerekiyor vesaire vesaire. Ama burada tam tersi bir durum var. İçerik ne kadar kötüyse, yani içerikten kastım kalite manasında olmayabiliyor her zaman. Şahane kameralarla, şahane kurgularla yapılmış leş gibi bir içerik. Söyleyenin saçmaladığı, yani videodaki insanların saçmaladığı bir dünya, saçmalığın bir araya geldiği bir dünya da olabilir sonuç itibariyle.
Bundan bahsediyorum. Kötü olmasından, yapılan işin iyi olmamasından kastım bu. Ama işte tabii hayat bazen böyle acımasız olabiliyor. Acımasızdan ziyade kendisiyle çelişen bir durumu olabiliyor. Yapılan içeriğin kalitesiyle gösterilen ilgi arasında tam tersi bir oran var. Bu arada zannetmeyin ki kendimi bu işin dışında tutuyorum ben. Hani benim videolarımın altına da böyle işte daha fazla izlenme hak ediyorsun. İşte efendime söyleyeyim X kişisi şu kadar izlenirken senin bu kadar izlenmen çok üzücü. Daha fazla izlenmelisin bilmem ne falan gibi yorumlar atanlar var. Hepsine teşekkür ediyorum. Bana moral doluyorlar. O ayrı bir mesele sonuç itibariyle. Seviyor olmanız başka bir mesele de. Hani ben açıkçası yani kendi yaptığım işin de bir numarasının olduğuna inanmıyorum. Yani sonuç itibariyle çıkıyorum, hani konuşuyorum ya da ne bileyim oyun oynuyorum. Hani mümkün olduğunca bunu kendimce iyi yapmaya çalışıyorum işte. Hani hem teknik açıdan hem içerik oturup hazırlanma konusunda kimi zaman daha iyi oluyor bu, kimi zaman daha kötü oluyor vesaire ama yani genel olarak baktığımız zaman yaptığımız yine hani eğlence sektöründe sizin iyi vakit geçirmeniz için yaptığımız işler ve bunu da çoğu zaman hani hakkını vererek yapıyormuşuz gibi gelmiyor bana. Yani tüm bunlar hani eğri oturup doğru konuştuğumuz zaman ortaya konması gereken bir takım şeyler. Yani gerçekten de hani şey var. Eğer ya bu, ben böyle söyleyince bundan biraz sanki hani iltifat almak için olta atıyormuş gibi oluyor ama o kısımlara geçin. Onun daha geniş bir şeyde bakın. Çerçevede bakın mevzuya, şu an konuştuğumuz mevzuya. Mesele o değil. Ama şey var, ben bunları söyledikçe tabii yine yorumlara şey geliyor. Abi hayır bence yani gayet iyi yapıyorsun vesaire falan diğerlerine nazaran vesaire falan diyor ama aslında burada mesele benim iyi bir şey yapıyor olmamdan ziyade diğerlerinin çok kötü olması. Gerçekten de kaliteli bir içerik bulmak için YouTube'un yani dip köşe gezmeniz gerekiyor YouTube tarafını. Ve dolayısıyla hani hal böyle olunca biraz da insanlar hasbelkader benle denk geldikleri zaman multiplayer'da veya bu kanalda daha önce görmedikleri bir şeyle karşılaşmış gibi hissediyorlar. Yoksa dediğim gibi benim yaptığım olayın da bir numarası yok. Beraber fotoğraf çekilirken çok heyecanlanan arkadaşlar falan oluyor. Onlara diyorum oğlum heyecanlanacak bir şey yok, normal. Bir insanım işte sonuç itibariyle ben de ve gerçekten de yaptığım işin bir numarası olduğunu da düşünmüyorum. Dolayısıyla da hani birazcık ya hak ettiğimiz bir kısmı da var. Hani iyice de gömmeyeceğim o şeyi ama yani gösterilen ilginin de acaba ne kadar hak ediyoruz falan diye kendi kafamda dengesini kurmaya çalışıyorum. Anlamaya çalışıyorum en azından. Çoğu zaman da aslına bakarsanız olduğumuzdan daha çok seviyorsunuz. Bunun için müteşekkirim. Hani ona da zaten layık olmaya ben şahsen çalışıyorum. Hepimiz de öyle yapıyoruz. Hepimiz de öyle yapmalıyız gibi geliyor bana. Tüm bu anlattığım şeyler, tüm bu ortaya çıkan sistem belki de değer görebilmek için oluşturulmuş bir algı ya da belki de çok basit bir biçimde alçak gönüllülük problemi ama yani bilemiyorum, sonuç itibariyle bilemiyorum ve hani bildiğim bir şey var ki aslına bakarsanız hani bunların bütün bu söylediklerim, bütün bu anlattıklarımın çerçevesinde söyleyebileceğim, sonunda söyleyebileceğim. Aptal insanları gerçekten ünlü yapmayı bırakmamız lazım. Derhal bırakmamız lazım. Bunu Chapter 5'te muhabbet ederken arkadaşlarla da konuşmuştuk.
En birinci yapmamız gereken bu. Yoksa hepimiz Cioran'dan birazcık da farklı olarak soytarı olduğumuzun farkında bile olmadan soytarıyız. Videonun bir kısmında da söyledim ya, hani sonuçta ne izliyorsak oyuz. Biz bu soytarıları izliyorsak birazcık bizde de bir soytarılık var. Biz bu soytarılara önem kazandırıyor, toplum içerisinde bir yer edinmelerine olanak sağlıyorsak bu birazcık da bizim de suçumuz gibi geliyor bana. Bu da bir bakıma daha fena değil mi sizce de? Bence öyle. Evet, bu videoda söyleyeceklerim sanıyorum ki benim bu kadar. Yavaş yavaş veda edeceğiz ama aslına bakarsanız veda etmeden evvel Cioran'ın yazdığı kitaplardan bir tanesindeki bir kısımdan, benim de çok hoşuma giden bir kısımdan bahsedeyim size. Böyle bir diyalog gibi bir şey yazmış. Birisi diğerine soruyor ki hani sabahtan akşama kadar ne yapıyorsun? O da diyor ki kendime katlanıyorum. Bilmiyorum. Cioran birazcık ismini duyduktan sonra böyle gidip böyle Wikipedia açıldıysa gerçi emin değilim ama bir göz atarsanız kendisi zaten hani anlayacaksınız niçin önemli bir filozof olduğunu, yaptığı işleri ve savunduğu düşünceleri ve yazdığı kitaplarda anlattıklarını. Bu gayet güzel anlatan bir şey. Bu aralar ben yine bir şey yaptım. Cioran'a bir yükseldim açıkçası. Gidip okuyacağım yine gibi gözüküyor. Dolayısıyla size de tavsiye ederim. Hani bu videoya girerken de bahsettim aslına bakarsanız kendisinden ve şey oldu, iyi de oldu gibi geliyor bana. Dolayısıyla bunu da dipnot olarak söyledikten sonra videonun sonuna gelelim. Her zamanki gibi videoyu beğenip kanalıma abone olursanız bana en büyük desteği göstermiş olursunuz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.